Abi bir iç oynamasını seviyor musun? Bayılırım. Sağa solu patlatmaya. <laughs>
So you will block heaven and city.
Bomba dostum yolda.
One, one. Can you flash here?
Orada.
Bridge.
Düşman silindi. Kaçınılmaz. Duvar kuruldu.
Wait, wait, wait.
Oh, one city.
One city ya.
Bir düşman kaldı.
Nice. Good job. City, city. Nice. Can you plant? Can you plant? Nice. Good job. Let's go, guys.
Spike'ı kaptım.
Chamber on T P. Pay for us problem. We are free on B already. We can go rotate.
Go, go away, go away. Go, go. Go, go, go. Let's go boys.
Go, go from grass as well. Can you flash grass?
Ölürsem söverim sana.
Can you
Bariyer kuruldu.
Bomba bende değil.
We need to take dish. Can someone take dish with me?
A'da düşman orada.
city,
Çanta yolda. Çanta yolda.
Anlamı sevmemem lazım şu an.
Okay, let's just chill, chamber.
Sen
Kaybettin.
Jeti indirdi.
A'da düşman görüldü. A'da düşman
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tam burası.
Nice. Breach, are you okay my friend? Yusuf sesini az. Nasıl sesim şu an? Çok mu seksi? Kahpesiyiz. Kahpeyim.
Dolduruyorum.
Aha. Wall geliyor. O nasıl wall? Ananı s**eyim. Öldü. Let's go.
Bariyer kuruldu.
No no no. Ölmeyeyim.
Kal orada.
One more is behind the wall.
Dolduruyorum.
One push behind.
İyi geldi.
Nice. One push behind.
Can you guys take heaven and rest chamber on arcade?
Senin a**ına koyayım Viper gibi. Korktum a**ına koyayım ya.
Spike yerinde.
Can you take heaven?
Heaven bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tower tower.
Main.
<laughs> Ya Viper bir yerden koru beni artık Viper.
Bir düşman kaldı.
Vandal aldı.
Main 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 main.
Lan ne yapıyorsun? Salak.
Zehir
perdesi indi.
Zıpla vur, zıpla vur, ne olur ne olur. Ah be oğlum. One bullet. Reloading again. Yapma o kahpeliği, yapma o kahpeliği. Kahpeliği. Hareketlere bak. Kanka burada can çekiştim ama ya. Harbi can çekiştim moruk. Kutiden kaçtık, yine kahpelerin adasına düştük.
Dolduruyorum.
Nasıl gideceğiz buraya?
Cehennem geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Off operator. Or all time.
Son on saniye.
Spike yerinde.
Dolduruyorum. Bana ver işte.
One behind.
Let's just wait, don't go in, don't go in, wait. We can take grass. Can you wall heaven, Sage?
I don't have wall.
Oh, one grass.
One pushed behind.
Nice, go.
Nice.
Only one A.
Behind push.
You can hold.
Wait, wait, wait.
Spike düştü.
Spike'ı da verdim.
Behind, behind, back.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Should be main, should be main.
Tek tabanca.
Nice, good job, Sage.
Hep bunun için çalıştım.
Thank you man, thank you, thank you. Let's go, let's go, let's go.
Flash, flash.
Ah. Eğlenmeye hazır mıyız?
Aha.
B'de düşman görüldü. Duvar kuruldu.
One behind, side.
Dinlen.
One down, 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 tower, yeah.
Arcade, Arcade.
One is nine.
Chill, chill. Watch out tower. Just watch tower.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main. Main and canteen.
İkisi low H P. Timing ölmezsek aldık round'u. Aha. Adam var ya solumda. İddiaya var mısınız chat? Adam ilk solumda. Değil.
Ucuzcu.
Smoke atıp içine girmiş. Adam benden daha kahpe. Aa, olamaz. Ne dedim ama timing yemezsek alırız dedim. Timing yedik.
Var mı bana alan?
Monitör üç yüz altmış hertz de iki yüz kırk oynuyorum. Neden? Çünkü kahpeyim. <laughs> Oğlum bu kahpe lafı da ağzıma dolandı kanka. Her şeyi kahpe diyorum. Dodo'yu şimdi var ya, döveceğim. Gazı verdik takıma bak.
I stand C T and sand.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Chamber pickli oğlum, operatörüm var. Hissettim, buradan geleceksin.
C T with orb.
Işığa gömül.
Coming, Kevin.
I have C T.
Ucuzcu.
You want operator?
Yük kalmadı.
Para kazanmaya gel.
Okay, Chamber.
Harcamaya değil.
Okay.
Madem oynamak istiyor.
Bomba dostum yolda. A'da düşman.
Cehennem!
Kaç.
We have revive if we can fight.
Ya amınıza koyayım ya. Bir salın beni amını. Sal beni.
Görevin daha bitmedi.
Manyağa bakalım hala bir şey. Left left.
Spike A'da düştü.
Meydan muharebesi oluyor şu an.
kaldı.
Ne oluyor? Take orb and you have ult Viper. Never mind.
You can plant. Let him plant.
Nice. Abi Türk ajan gelecekmiş, ne düşünüyorsun? Gelsin bakarız, deneriz. Yayın çamurlan Hüso diyorsun da kanka. Ona yapacağım şu an bir şey yok ki. Demin bir yükselttim dedim, bitrate'i droplar girmeye başladı, anladın mı kanks? Böyle idare edin kanks. Ondan sonra ayarlayacağız ilerleyen günlerde.
I pick up you.
Yeah.
One H P, one H P.
Bir düşman kaldı.
Two one H P.
Spike A'da düştü.
Nice. Take sheriff behind you, behind you, behind you. Oh, take it.
Silah var.
Nice. Can I get sheriff? Can I get my sheriff please? Thank you man.
Burası.
Anyone
Hepsine hasarlara baksana kanka. doksan bir, elli, beş yüz kırk beş yani. Değişik bir çarım ya. Harbi diyorum var ya. Fazlayım moruk. <laughs> Gel bakayım ona pick at. Ya ölüşe bir bak kanka ya.
Dolduruyorum.
Ya hayır ya. Bir show me yourself here.
Burası.
If you can. One dash. Bir iş göster ama sen bilirsin kankacım.
Can you hear me?
Show me.
İyileştiriyorum.
Bana gelmesin o.
Patlatıyorum. Sallanacak.
Planting on the right.
Spike yerleştirildi.
Still right.
B'de düşman var.
Rakip öldürüldü.
One main.
I have two flash.
Toprağa.
One main, one,
One more arcade, one more arcade.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Main. Nice.
Ah, shots, what the fuck, you are insane.
Thank you, thank you guys. Chill, chill.
It's Turkish power, I guess, I don't know.
Yeah, this is Turkish power, but chill.
Bariyer kuruldu.
İyileştiriyorum.
I can flash for you. So.
Yeah, do it. Do it flash. I'm gonna pick.
Dolduruyorum.
Flashing.
İyi denemeydi.
Nice. One
Bir
Bir düşman kaldı.
One more.
Low H P, low H P. Nice. Abi makarna yemeden güne başlayamıyor musun? Doğru mu? Doğru.
I leg shot him. It's minus one hundred twenty.
Is it good?
Mesaj verildi.
Is it B? I think so.
On site, on site, on site.
İyi savaştın.
Bir düşman kaldı.
What the fuck?
Spike B'de düştü.
Take off, take off, take off.
Suya düştü.
Oh, I want my skin, bro.
O yüzden makarnalı hayatımız değil. O yüzden kahvelerle dolu hayatımız olacaktı Beyzov. Yanlış seçimi yaptın. Abi sen ne içtin? Ya kardeşim, iki burada makara yapıyoruz.
Çekilin yolumdan.
Eğlendiriyoruz. Abi ne içtin? Abi sen kafayı yemişsin. Ne koyayım, suskun olsak.
Bariyer.
Abi ne oldu? Monitörle mi kavga ettiniz abi? Abi ne oldu abi? Hüso? Hüso kız mı var hayatında Hüso? Ondan mı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
It's yard. Go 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 go.
Ne oluyor Viper? Havadaki adamı vurdu oğlum.
Go go go. Oh.
Spike A'da düştü.
Can you hear me?
Senin için.
Kafamın üstüne uçarsa biri.
Amen, yeah.
On site.
Right. Amen, amen. One amen. Be careful, Sage.
Temizliyorum.
Chamber is the one H P.
Ne oluyor şu an? Ben buraya çıkarım kanka.
Düşman
Love it, oh, no.
Above, one above.
No, two, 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 two.
Close, close.
In the
Both and ult. One above. One side. One pushing, pushing, pushing.
Viper, you can go side.
On my mark. On you, Chamber.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Close to you, close to you. Nice, on site. I think above, above on site.
Oğlum adam site üstü, salak olma. Viper salak olma. Viper.
Maybe in the smoke. I think he's in the smoke. You can fake.
Watch out, top out.
Yeah, in the smoke. Yeah. Nah, G G G G G G.
G G.
Nice boys.
Thank you for game, well played, G G.
Artık
Beşli bela. Savunucular kazandı.
İnsanları eğlendirmek orospuların işidir ama Hüso. Kahpeyim.